Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Şu an gidiyoruz. Ve gol. Arkadaşlar benim Colt'la görevim var. Colt'la görevimi bitirdikten sonra sizinleyim. Arkadaşlar T R'ye ailesini çağırdım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ama ben Colt'la kazanıp geliyorum. Hadi. Arkadaşlar T R ailesi gelmedi ama arkadaşlar bayağı üç tane biriktirdim. üç tane, bir tane de şuradan var. Parayı alacağım. Parada hiçbir şey yok. Şuradan üç tanesini açacağım. bir, iki, üç. Bastım. Vermedim. bir, iki, üç. Vermedim. Arkadaşlar şimdi bir şey deneyeceğim. Dükkana gideceğim. kırka ne alsam? Şunu almayacağım. Büyük kutu alsam mı? Neyse. Biriktiririm arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. on like gelirse yeni videolar da gelecek. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.